Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz tunus örgüsünü yapıyoruz. Bu defa modelimi önden şöyle hazırlamış oldum. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Yapımı son derece kolay ve düzgün bir model. Gerek kıyıları gerek etek ucu ve kıvrılmayan bir model arkadaşlar. Şöyle yakından da tırtıklı tırtıklı. Benim çok hoşuma gitti. Düzgün bir örgü ve üreyen bir model arkadaşlar. Bunu büyük yeleklerinde, bebek yeleklerinde, kalın iplerle, kalın tunus tığıyla, bebek battaniyelerinde birçok yerde kullanabilirsiniz. Yapımında bebe yünü kullandım ve bu yüne uygun olarak da 3 numara tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Her bir modelimiz 3 ilmek üzerine, aralarda da birer tane ilmeğimiz olacak şekilde. Şöyle bakın, bir tane kenar ilmeğim 3 ilmek bir örnek için, arada bir ilmek, tekrar 3 ilmek, yine arada bir ilmek ve tekrar 3 tane bir örnek için ve son kenar ilmeği için bir tane olacak şekilde şöyle ilmeklerimi topladım. Tek sayı olarak toplanıyor ilmeklerimiz. Şimdi geriye dönerken modelimi yapmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi geriye aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir ilmek geriye alıyorum. Yine bir zincir, 3 tane geriye, bir zincir, bir tane geriye, yine bir zincir, 3 tane geriye, bir zincir çekiyorum ve kenar ilmeğimi de geriye alıyorum. Bu şekilde zeminimizi hazırladık. Şimdi örneğimizin ikinci sırası. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen sıradaki boşluktan batarak bir ilmek şöyle çıkarıyorum. Şu 3 ilmeğimizin üstünden batıyorum. Buradan da bir ilmek çıkarıyorum.
Boşluktan yine bir ilmek. Arada tek ilmeğimiz var. Ona da batıyorum, bir ilmek çıkarıyorum. Boşluktan yine bir ilmek. Üçünü bir topladığımın üstünden yine boşluktan aradaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Yine boşluktan çıkarıyorum. Bir tane örneğin tepesinden ve yine boşluktan bir tane çıkardıktan sonra şu kenar ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine geriye toplarken bu defa modelimiz bu 3 ilmek üzerine olacak. O yüzden 1, 2, 3 tane kenar ilmeğini geriye alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu aradaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Modelimizin üstünden çıkardığımız bir ilmek var. Onu tek olarak geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi sıradaki bu 3 ilmeğimizi birlikte alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 ilmeğimi geriye topluyorum. Modelimizin yerleri gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane yapmıştık. Bu sırada 1, 2 tane yaptık. Şimdi yine bu tarafa doğru gelirken ilmek topluyoruz. Dönüşte modelimizi kuruyoruz. 3 tane topladım. Boşluktan bir tane, yine topladığım ilmeklerin üstünden bir tane, boşluktan bir tane, sıra sonuna kadar bir önceki sırada yaptığımız gibi topluyoruz. Burada 3 ilmeğimiz vardı. Bakın birini ördüm. 1, 2 ve üçüncü de bu. Şimdi geriye dönerken şu videonun başında yaptığımız işlemi yapıyoruz. Bir ilmek geriye alıyorum ve hemen bir tane zincir çekiyorum. Sonrasında şu 3 ilmeği birlikte alıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Modelin üstündeki tek ilmeğimi tek olarak geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 ilmeği geriye alıp bir zincir, yine bir tane geriye alıyorum. Bir zincir, 3 tane geriye alıyorum. Bir zincir çekip kenar ilmeğimi tek olarak alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine bir kez daha gösterip şöyle bakın ilk boşluktan bir ilmek çıkardım. Örneğin tepesinden bir ilmek, Ön yüzünde sürekli boşluklardan ilmek çıkarıyoruz. Tepelere batıp ilmek çıkarıyoruz. Aradaki tek örgülerden birer ilmek örüyoruz. Arka yüzünde geriye gelirken de modelimizin toplamasını yapıyoruz. İki sıradan oluşuyor model. Şimdi bu sırada geriye toplarken şu ikinci sırada yaptığımız gibi 1, 2, 3 tane geriye alıyorum. Bir zincir çekip sıradaki 3 ilmeği birlikte topluyorum. Yine bir zincir çekip bir tane geri alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 ilmeği birlikte bir zincir çekip 3 tane geri alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Son halini zaten baştan göstermiştim. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.